Mete'nin önünde lan. Mete'yi kesecek. Elinde şey var bak.
Onları sikeyim gördüm. <laughs> Mete kaç. Dur dur.
Gel gel.
Canım az. İlaç içecek. Ölmeyek.
Oğlum adam elinde gitarla
Ananı sikeyim.
Kaç vurdu? Mete gel lan.
çok.
Götümü sikti, ben gidiyorum.
Oğlum elektrikli bir şey var lan.
Beyler bana bir help.
Kanka orospu çocuğuyla fightlıyorum.
Enerjim de bitti.
Kaçma Mersala. Arkandayım. Aa tek attı oğlum.
Çocuğa bir yardım edin la. Sikecek bizim oğlunu.
Tek attı oğlum direkt.
Kanka orospu çocuğuyla.
Ha?
Ananı sikeyim.
Tamam tamam kaybettirdik yüzünü.
Aa! Vurma! Çok bağırıyorum ya. Asım bir canım var. Taş.
İlaç içiyorum.
Oğlum beni uyan.
Taş atıyorum orospu çocuğu.
Kaçalım kaçalım.
Lan beni bağlamışlar.
Lan keseriz lan kaçıyor.
<laughs>
Lan nerede bağlamış?
<laughs>
Oğlum adamların köyünde doğdum. Bağlamışlar beni amına koyayım.
<laughs> Lan gör, S S alanı göremiyorum ben.
Düştü düştü. <laughs> Abi.
Beni yiyecek yiyeceklerdi amına koyayım beni.
<laughs>
Geliyorlar. Şş, alo.
Oğlum kaç kaç, o boss çok fena kanka. Bir koydu bir canım kaldı amına koyayım.
Benim de bir canım kaldı.
Ha, tek attım oraya direkt.
Oraya alsa alsa alsın.
Kanka açıksa alacağım. Açık değilmiş.
Alsana. Açık değil mi?
Değilmiş.
Amına koyayım ya.
<laughs> Görüntüye değil beni bağladılar dedi. Bir gittim. <laughs> Bir gittim amına koyayım. Oğlum o boss ne ya? Ama sikti götümü piç ya.
Kanka fena <laughs> vuruyor.
<laughs> Bir koydu.
Bir koydu amına koyayım.